Omzum ağrıyor. Omzumun ağrısı gece uyurken şiddetleniyor. Kolumu yukarı doğru kaldıramıyorum, elimi arkaya doğru atamıyorum diyorsanız eğer sizde donuk omuz hastalığı olma ihtimali mevcut. Donuk omuz nedir? Nasıl tedavi edilir? Donuk omuz tedavisinde ne zaman ameliyata ihtiyaç duyulur? Buna benzer detayları bu videoda özetlemeye çalışacağım. Donuk omuz nedir? Donuk omuz, omuzda şiddetli ağrı ve ciddi hareket kısıtlılığına yol açan bir hastalıktır. Donuk omuzda omuz eklemini saran kapsül adı verilen zar benzeri yapı sertleşir, kalınlaşır ve esnekliğini kaybeder. Donuk omuzun diğer ismi adheziv kapsülittir. Çok sık karşılaştığımız bir hastalıktır. Donuk omuz hastalığını ortalama olarak 40 ile 65 yaşlar arasında özellikle de kadınlarda daha sık görüyoruz. Donuk omuz hastalığının belirtileri nelerdir ve hastalarda hangi şikayetleri görüyoruz? En belirgin şikayet omuz ağrısıdır. Ağrı özellikle gece uyurken artar ve hastaları uykudan uyandırır. Bazı hastalar omuz ağrılarından dolayı gece uyuyamadıklarını söyler. Ağrı dışındaki en önemli şikayet omuzda hareket kısıtlılığıdır. Hastalar kollarını yukarı doğru ve yana doğru açamazlar. Ellerini arkaya doğru götürmekte zorlanırlar. Birçok hasta saçımı tarayamıyorum, başımı yıkayamıyorum, kıyafetlerimi değiştirmekte zorlanıyorum der. Kadın hastaların çoğu ellerini arkaya doğru götüremediklerinden dolayı iç çamaşırlarını çıkartmakta ya da giymekte zorlandıklarını söyler. Adheziv kapsülit yani donuk omuz hastalığı kabaca 3 evreden oluşur. Birinci evrede omuz ağrısı zaman içerisinde artmaya başlar ve çok şiddetli hale gelebilir. Ağrıyla beraber omuzda hareket kısıtlılığı da artar. Bu süreç 1,5 ila 9 ay kadar sürebilir. İkinci evre donma evresidir. Bu evrede ağrıda azalma görülür ancak omuzda hareket kısıtlılığı çok fazladır. Omuz eklemi adeta donmuş gibidir. Yemek yemek, saç yıkamak, kıyafet değiştirmek gibi günlük aktiviteleri yapmak bile hastalar için çok zor hale gelir. Bu süreç 4-6 ay ya da daha fazla sürebilir. Üçüncü evre çözülme evresidir. Bu evrede hasta şikayetleri azalmaya başlar. Omuz ağrıları azalır, omuz hareketleri de zaman içerisinde düzelir. Bu üç evrenin tamamlanması bazı hastalarda 9-12 ay, bazı hastalarda ise 2 ya da 3 yıl kadar sürebilir. Peki donuk omuzun sebebi nedir diye baktığımızda çoğu hastada sebep bilinmiyor. Özellikle diyabet yani şeker hastalarında daha sık görüyoruz. Bunun dışında obezite, tiroid hastalığı, kalp damar hastalığı, geçirilmiş meme ya da boyun ameliyatları yine donuk omuza sebep olabiliyor. Peki donuk omuzun tanısını nasıl koyuyoruz?
Çoğu hastada klinik bulgular ve muayene bizim için yeterli ancak omuz kas tendon yırtığı ya da omuzda kireçlenme gibi eşlik eden başka bir hastalığın olup olmadığını araştırmak için çoğu hastada röntgen filmleri ve MR istiyoruz. Peki adheziv kapsülitte yani donuk omuzda tedavi nasıl yapıyoruz? Donuk omuzda tedavi konusu tartışmalı. Tüm dünyada kabul edilmiş tek bir tip tedavi protokolü yok. Hangi tedavinin daha iyi olduğuna dair bilimsel veriler de yeterli değil. Ancak çoğu hastaya fizik tedavi, omuz enjeksiyonu, ağrı kesici, omuz güçlendirme ve hareket açıklığını arttırma egzersizleri gibi ameliyat dışı tedavileri öneriyoruz. Peki kortizon enjeksiyonları donuk omuz tedavisinde kullanılabilir mi? Ya da hastaya herhangi bir zararı var mı? Kortizon enjeksiyonları donuk omuz tedavisinde sık uyguladığımız bir yöntem. Hastalığı tamamen tedavi edici etkisi yok ancak özellikle kısa dönemde hasta şikayetlerinin azaltılmasında yardımcı. Donuk omuz hastalığına sahip hastalara ne zaman ameliyat öneriyoruz? Biraz önce de söylediğim gibi çoğu hastaya ameliyat önermiyoruz. Hangi hastalara ameliyat önerilmesi gerektiği de tıp literatüründe tartışmalı bir konu. Ancak ameliyat dışı tedavilerden fayda görmeyen ve şikayetleri 6 ay veya daha uzun zamandan beri devam eden hastalara genellikle ameliyat öneriyoruz. Donuk omuz ameliyatlarını nasıl yapıyoruz? Ameliyata karar verdiğimiz donuk omuz hastalarında en sık yaptığımız işlem artroskopik kapsül gevşetilmesi. Yani omuzu çepeçevre saran, sertleşmiş ve yapısı değişmiş olan eklem zarını yani kapsülü kapalı yöntemle gevşetiyoruz. Omuz ekleminde kas tendon yırtığı gibi başka problemler de varsa onları da tamir ediyoruz. Peki adheziv kapsülit yani donuk omuz hastalığı kendi kendine iyileşebilir mi? Donuk omuz hastalığı kendini sınırlayan bir hastalık. Bazı hastalara süreç çok uzun olsa da çoğu hastada zaman içerisinde şikayetler azalır ve hastalar iyileşir. Ancak az bir kısım hastada omuz eklem hareketleri tamamen açılmaz ve az miktarda hareket kısıtlılığı kalıcı hale gelebilir. Hepinize sağlıklı günler dilerim.